Bugün tuvalet ihtiri yakalamak için evin içine gizli güvenlik kamerası kuruyorum. Evet, tuvalet ihtiri yakalamak için bu şekilde bir gizli güvenlik kamerası aldım. Bu kamerayla tuvalet ihtiri yakalayacağız ve bakalım tuvalet ihtir geceleri tuvalette neler yapıyormuş. Hadi o zaman videoya başlayalım. Bu arada bu arada bu arada video başlamadan önce video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, güvenlik kameralarımız başladı. Şimdi güvenlik kameralarımızı teker teker kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu bizim birinci güvenlik kameramız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binanın içine gizli güvenlik kamerası koydum. Bu da bizim ikinci güvenlik kameramız arkadaşlar arkadaşlar. Bakın merdivenlere bile güvenlik kamerası koydum gördüğünüz gibi. Ve tuvalet eater eğer evin dışına çıkarsa biz onu burada göreceğiz gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar üçüncü kameramız. Gördüğünüz gibi kapının önüne tam bir güvenlik kamerası koydum. Eğer tuvalet eater bu kapıyı açarsa onu göreceğiz. Bu da dördüncü kameramız arkadaşlar. Bakın evin her noktasına böyle kamera koydum. Şimdi birazdan diğer kameraları da size göstereceğim arkadaşlar. Bu kapılardan biri an açılırsa anlayın ki tuvalet eater canlanmıştır ve evet bakın gördüğünüz gibi tuvaletin içine de gizli güvenlik kamerası koydum. Bakın şu an tuvaletin ağzı açık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım tuvalet eater canlanacak mı canlanmayacak mı onu burada izleyeceğiz. Şu an kameralara çok dikkatli bir şekilde bakalım. Şu an hiçbir hareketlilik yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oh bir dakika. Arkadaşlar diğer kameraya geçtim de kapı açılmış. Bakın bir dakika kapı açılmış. Sanırım kapı açıldığına göre bir şeyler oluyor arkadaşlar şu anda. Bir dakika güvenlik kameralarını teker teker izlememiz gerekiyor. Şu anda bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Ne oluyor? Oh, bir dakika. Bu kim böyle? Arkadaşlar bakın tuvalet itirden kafasını çıkartmış. Tuvaletten kafasını çıkartmış. İşte tuvalet itirin gerçek yüzü bakın. O diğer kameraya geçtim. Bakın arkadaşlar bu da diğer kameramız. Burası benim evimin salonu gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Tuvaletteki kamerada tuvalet itirin gerçek yüzünü gördünüz. Bir dakika diğer kameralara bakacağım şöyle arkadaşlar. Bakın tekrardan tuvalete banyo e, banyoya geldim. Bakın gitmiş. Arkadaşlar oradaydı. Gördünüz mü? Aynı kafasını oradan çıkartmıştı. Bakın kapağı halen açık. Kapının kapağı hala şu an gördüğünüz gibi açık. Gördünüz mü? Orada gördünüz mü arkadaşlar? Kafasını çıkartmıştı. Gerçek yüz işte o. Bakın gitmiş. Şu an hiçbir şey yok orada gördüğünüz gibi. Tuvaletin kapağı yine açık gördüğünüz gibi. Bakalım oradan yine bir şey çıkacak mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Oradan belki yine bir yüzü falan çıkabilir. Ne diyorsunuz? Baksanız arkadaşlar şu an kap kapısı açık. Tuvaletin ee, kapağını açmışlar. Bakalım şimdi içinden bir şey çıkacak mı çıkmayacak mı çok merak ediyorum. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Belki içinden her an bir şey çıkabilir. Şöyle bekliyorum biraz daha. Bir şey çıkarsa zaten göreceksiniz arkadaşlar. Bekleyelim şöyle. Hatta biraz bekleyelim arkadaşlar. Şöyle bekleyeceğim ben. Oradan bence yine tuvalet itir gerçek yüzünü çıkartabilir. Böyle oradan bir anda böyle bir kafa çıkabilir arkadaşlar. Bekliyoruz o yüzden. Eğer bir şey olursa bu arada hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Benim gözümden kaçan yerler olursa. Şu an oh bak geldi kafasını çıkarttı gördünüz mü? Kafasını çıkarttı. İşte geldi tuvalet itir. Bakın. Gerçek yüzü arkadaşlar. Şuna bakın. İyi ki oraya kamera koymuşum yoksa onu var ya yakalayamazdım. Hemen diğer kameraya geçtim arkadaşlar şimdi. Bakın. Burada da şu an bütün kapılar kapalı. Oh kapı kapanmış. Bakın aynı bu kapı açıktı arkadaşlar. Kapı kapanmış. Sanırım Tuvalet itir şu anda evimden gitti arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Kapıyı kapatmışlar bakın. Bu kapı da yine açıktı çünkü. Arkadaşlar sanırım geldi ve hemen geri gitti. Bakın merdivenlere bakıyorum. Asansörün önüne falan bakıyorum. Evet gitmiş arkadaşlar. Tuvalet Eater gördüğünüz gibi gitmiş şu anda Ne yapacağım biliyor musunuz kamerayı alacağım Ve şimdi tuvalete gideceğim Bakalım tuvalet Eater orada neler yapıyor Bakın şu an şöyle kapağını kapatacağım şöyle Evet kapağını kapattım gördüğünüz gibi Ve şu an herhangi bir ses çıkartmıyor Ve tuvalet Eater de beni şu an telefondan aramıyor Ah bir dakika aramıyor dedim de telefonum çalıyor Bakın görüyor musunuz şu anda tuvalet Eater beni arıyor Ha ah, bilinmeyen numara Bakın tuvalet resmi var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arıyor şu anda beni. Bakın yanına gideceğim şimdi tuvalet eater'ın. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni tam aramıyor dedim. Şu an gördüğünüz gibi tuvalet eater beni arıyor. Bakın bilinmeyen numara yazıyor. Ama bakın tuvalet resmi var burada. Bakın arıyor şu anda arkadaşlar. Bakın bu tuvalet şu anda beni arıyor. Görüyor musunuz? Bilinmeyen numara. Bir tuvalet resmi bakın. Aynı o tuvalet gördünüz mü? Arkadaşlar herhalde sesimizi duydu. Ben dedim ya tuvalet itiri bizi aramıyor dedim ya. Şu anda bizi arıyor gördünüz mü? Gelin bakalım konuşalım bizden ne istiyormuş? Evet arkadaşlar hazırsanız açıyorum şimdi. Açtım. Alo tuvalet itir sen misin gerçekten? Neden beni arıyorsun? Tuvalet itir sen misin? Konuşsana cevap versene. Konuşmuyor arkadaşlar. Ya da birazdan ya da biraz sonra konuşacak herhalde. Konuşsana tuvalet itir konuşmuyor. Merhaba, ben tuvalet iğitir. Merhaba, ben tuvalet iğitir dedi. Evet, tuvalet iğitir seni duydum da. Ee, peki neden beni aradın? Ne istiyorsun benden? Seni geçen gün de aradım ve şimdi de arıyorum. Eğer o tuvaleti bir daha kullanırsan seni öldürürüm. <laughs> Eğer bir daha o tuvaleti kullanırsan seni öldürürüm dedi. Ama tuvalet yitir. Tuvaletimi nereye yapacağım peki? Seni kullanmam gerekiyor? Sakın o tuvaletin kapağını açma. Eğer açarsan her şey senin için çok kötü olur. Sakın o tuvaletin kapağını açma diyor. Arkadaşlar bu tuvaletin kapağında ne var acaba ya? Gelin bakalım bir. Bakın diyor ki bu tuvaletin kapağını sakın açma. Ama arkadaşlar ben de o tuvaletin kapağını açmazsam tuvaletin benimle konuştuğunu duyamam. O yüzden de açmam gerekiyor. Tuvaletin kap Tuvaletin kapağını açın diyenler video like atsın hemen de. Sen beni anlamıyor musun? O tuvaletin sakın kapağını açma. Eğer açarsan her şey senin için çok kötü olur. Arkadaşlar sakın o tuvaletin kapağını açma diyor. Ama açmaktan başka bir şansım yok arkadaşlar. Aç açacağım ki onun içinden ses çıkacak mı çıkmayacak mı onu duyacağım. Hayır tuvalet yitir. O kapağı açacağım. Peki sen kaşındın o zaman. Git o tuvaletin kapağını aç ve olacakları sonra gör. Arkadaşlar açalım bence ne diyorsunuz? Tuvaletin kapağını açarsak başımıza kötü şeyler gelecekmiş. Ama açalım arkadaşlar yapacak bir şey yok. Peki başıma ne gelir tuvalet yitir? O tuvaletin kapağını açacağım. Eğer o tuvaletin kapağını açarsan senin popona ısırırım. <laughs> ne? Popomu mu ısırırsın? Ne diyorsun sen ya? Popo mu serilmiş? Tamam ben de orada tuvaletimi yapmam o zaman. Gider başka yerde tuvaletimi yaparım. Aferin. O aferin sana. O tuvaletin kapağını açma diyorum. Eğer açarsan bir sonraki videomda senin evine gelirim. <laughs> ne? Eğer tuvaletin kapağını açarsan bir sonraki videomda evime gelecekmiş tuvalet hitir. Lan sen zaten evimdesin tuvalet hitir. Sen benim evimdeki tuvalet değil misin? Evet. Ama canlanırım. Evin içinde yürürüm. Hazır mısın? Yürümemi istiyor musun? Tuvalet eti canlanırsa, eğer canlanırsam tuvaletteki dişlerimle senin poponu ısırırım. Arkadaşlar canlanacakmış. Canlanacakmış. Hemen kapatıyorum şimdi arkadaşlar aramasını şöyle yüzüne kapattım. Evet, telefonu yüzüne kapattım. Tuvaletin kapağını açıyorum. Ama açmadan önce bakalım tuvaletten ses gelecek mi şöyle? Aa, geliyor geliyor geliyor. Ses geliyor arkadaşlar. Tuvaletten ses geliyor. Bakın dinleyin. <laughs> Valla geliyor. Ses geliyor lan buradan. Tuvaletten bildiğiniz ses geliyor. Açsam mı acaba bilmiyorum ki. Açalım arkadaşlar. Başka çarem kalmadı. Açacağım. Evet açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 3 2 1 Oh. hiçbir şey yok. Arkadaşlar, ben de içinden bir şey çıkacak sandım ya. Hiçbir şey çıkmadı bakın. Görüyor musunuz? Ben de içinden bir şey çıkacak sandım. Hiçbir şey çıkmadı. Hatta şöyle bir sifona basalım. Evet gördüğünüz gibi şimdi sifona bastım arkadaşlar. Ben de içinden bir şey çıkacak sandım ama hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika kendi kendine kapanıyor bu. Bakın Lan ne oluyor? O oh, kapandı. Kendi kendine kapandı. Kafayı yemiş bu arada arkadaşlar. Kendi kendine kapandı. Gördünüz mü? Kendi kendine kapandı. Ee, bu da kendi kendine açıldı. Arkadaşlar şu anda banyoda panor olaylar oluyor. Görüyor musunuz? Kendi kendine açılıyor her şey. Şuna bakın. Toalet açıldı. Lan kendi kendine açılıp kapanıyor. Bu, ne oluyor buna? Bakın kendi kendine kapanıyor şu anda. Görüyor musunuz? Bakın. Kapandı. Arkadaşlar banyoda gerçekten şu anda inanılmaz olaylar oluyor.